Önceki videolarda Illustrator ve Photoshop güncellemeleriyle ilgili detayları paylaşmıştık. Şimdi sıra geldi InDesign güncellemesinde nelerin yapıldığına. Yine InDesign üzerindeki en çok göze çarpan özellik de inceleme için paylaşma olanağı sağlaması sistemin. Yani cloud içerisine çalışmanızı gönderiyorsunuz ve inceleme için başka insanlarla paylaşabiliyorsunuz. Müşterilerinizle veya arkadaşlarınızla veya diğer Adobe kullanıcılarıyla çalışmalarınızı paylaşıp değerlendirme alabiliyorsunuz. Bu gayet güzel bir özellik. Çok sık kullanılır mı bilmiyorum Türkiye'de. Biraz tereddütteyim ama yine de güzel bir özellik. En azından paylaşım yapabilmek için müşteriler için gerçekten değerlendirilebilir. Diğer programlarda olduğu gibi Adobe Fonts da otomatik olarak etkinleştirme imkanı veriyor InDesign içerisinde artık. Yani eğer bir çalışmayı açtınız, başka bir yerden bir çalışma geldi ve size font soruyor. Artık bunu Adobe Fonts kendi kendine otomatikman güncelleyecek ve herhangi bir font indirmenize gerek kalmayacak. U R L'den bir video yerleştirme. Artık çalışmalarınızın içerisine U R L linkini, videonun U R L linkini ekleyerek bir videoda ekleyebiliriz. Örneğin bir P D F çalışması yapıyorsunuz, bir e-dergi yapıyorsunuz, e-katalog yapıyorsunuz. Yani internet üzerinde ya da bir sunum dosyası hazırlıyorsunuz. Bunun için artık U R L'ler ekleyerek sunumlarınızda veya işte kataloglarınızda videolar kullanabileceksiniz. Onun dışında macOS için bir server güncellemesi olmuş. Yeni bir e, versiyon desteği gelmiş. Bu da hani macOS kullanıcıları için kararlılık ve diğer karanlık değil, kararlılık ve diğer geliştirmeler. Yani diyorlar ki biz InDesign'ı sürekli geliştirmeye çalışıyoruz, büyütmeye çalışıyoruz. Haberiniz olsun, bizi takipte kalın gibi şeyler. Düzeltilen sorunlarla ilgili de büyük ihtimal bug'lar, hatalar gibi e, konular vardı. Onları da çözdüklerini belirtiyorlar. InDesign güncellemesi de bu şekildeydi arkadaşlar. Sonraki videolarda bu e, anlatmış olduğum bu üç program, yani Photoshop, Illustrator ve InDesign ile ilgili paylaşılan güncellemelerin detaylarıyla ilgili kısa videolar yapacağım. Örneğin Decoupage Photoshop için, InDesign için e-katalogla ilgili bir şey yapabilirim. Illustrator içerisinde büyük çalışma ile ilgili bir video yapmayı planlıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.